Evet arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, şimdi artı beş stone görevi burada farklı. Ee, bakalım deneyerek yapacağım. Ee, sordum, G M ile konuştum. Birkaç bir şey anlattı. Ee, bakalım olacak mı olmayacak mı ben de bilmiyorum. Sadece deneyeceğim şu anda, bilginiz olsun. Twin City'den Mine Cave ya da Ape City daha yakın. Ape City'ye geliyorsunuz. Sol üst taraftan çimenlik ile çölün birleştiği noktada bir tane koordinat var. Orayı ben size göstereyim. E, bu da iki yüz elli K hayvanda artı beş stone olayı yok. Bilginiz olsun. Sol üstte yazıyor ama, e, o yanlış. Onu söyleyeyim. Öyle bir olay yok. Şurada üç yüz otuz altı yedi yüz yirmi beş koordinatlarında sol üstte yazıyor. Ee, bir görev var. Bu görevi alarak artı beş stone alabiliyormuşsunuz. Ee, G M bir şekilde bana anlattı. Discord üzerinden konuştuk kendisiyle. Şimdi burada birden dokuza kadar rakamlar, e, verilmiş. Gördüğünüz gibi kartlar topluyorsunuz. birden dokuza kadar toplamamız gerekiyor. Bu hayvanları keserek bunu yapabiliyoruz. Ee, şimdi deneyeceğim ben. Bakalım olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Başlangıcını yaptım. E, fakat dedim hani, e, sizler de oynayan arkadaşlar da öğrensin, bilsin. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Gerçekten sizinle birlikte deneyeceğim. Ee, birkaç tane ben rakam topladım. Sadece iki üç kaldı. Ee, onları da düşürebilirsem, e, görevi bitireceğim. Archer'ımız boş olduğu için bu hayvanlara tek atamıyor. Bilginiz olsun. Bunların hepsi boş item. E, dokuz bir tane daha düştü. dokuza ihtiyacımız yok bizim. Aslında bunları yere bile atsam olur atılıyorsa eğer. Yani itemde, envanterde fazla durmasın. sekiz de var bizde. Bunu da atalım. Günde bir defa yapabiliyoruz bu görevi. Bilginiz olsun. Bir de ayrıyetten, e, artı üç stone görevi vardı. yirmi K'dan bunu elli K hayvana çıkarmış G M arkadaş sağ olsun. E, şöyle bir olay var. Herkes çok hızlı gelişmesin, e, amacı benim düşüncem. Çünkü hızlı geliştiğinde, e, yani şey olmuyor. P K olayı dönmüyor. Ne bileyim, bir önceki S V'de hatırlarsınız. İtemlerimizi çok güzel yaptık. Hızlı bir şekilde yaptık ama P K'yı döndüremedik maalesef. Ee, o sunucu hala açık. Bilginiz olsun. Arada ben de giriyorum ama dediğim gibi maalesef çok fazla kişi olmadığından dolayı Yani çok e, durmuyoruz. Bu sunucumuz da bayağı kalaba. Şöyle göstereyim. Herkes e, item leveli kasıyor. Ne bileyim skill leveli kasıyor. Kendi levellerini kasıyor. O şekilde güzel e, bir sunucu oynuyoruz. Her şey burada zor oluyor. Bilginiz olsun. E, yorumlarda birkaç arkadaş demiş işte diğer sunucuda her şeyi kolay yaptınız, işte artı altı item verdiniz vesaire. Bu sunucuda bütün her şeyiniz şu. Başka hiçbir şey yok. Kendiniz e, soketinizi kendiniz açacaksınız. Geminizi kendiniz basacaksınız. Artı stone'inizi kendiniz yapacaksınız. E, bu şekilde bir sunucu e, denk geldi. Extreme Top'ta da e, dokuzuncu sırada. Yani ne çok aşağıda ne çok yukarıda. O yüzden bu sunucuyu ben tercih ettim. Birkaç tane Türk kardeşimiz de var. Onlar da geldiler. E, bakacağız bakalım şu anda. Zor oluyor gibi görev. Zor olması bence daha iyi. Bir deneyelim. Ee, Jason diye bir arkadaş. O da Türk diye yanlış bilmiyorsam. O da öğrenmiş herhalde. Üçü de düşürdük. Şu an sıra ikide. İkinci kartı da düşürdüğümüz anda bir üst kata geçeceğiz. İlker de boyuna yazıyor bana. Şöyle bir bakalım. Hayvanlar burada. Ya Archer'ın itemlerini yükseltsem belki e, yani tek atarız buraya ama çok da uğraşmak istemiyorum Archer'la burada. Oo, benden çok öğrenen de var burada. Aa, biz biz en son öğrenmişiz olayı. Biz o olayı en son öğrenmişiz. Ben de diyorum bu adamlar nasıl artı beş artı altı yapabiliyor. Güzel. Son bir rakamım şimdi kaldı. O da iki. dört geldi. dört şu an lazım değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonra bir üst kata geçeceğiz. Öyle biliyorum. Artık bakacağız ona da. Doğru mudur değil midir? Çünkü hiç yapmadım bu e, görevi. Sizlerle birlikte görevi yapalım. Olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Ama olur yani. Çünkü herkes iki üç kişi burada olduğuna göre büyük ihtimalle olacak. Ama işte iki rakamını düşürmemiz gerekiyor. Artık bakalım düşürebilirsek. Herkes burada. Jason, Jeline. Bunlar tek atabiliyorlar büyük ihtimalle şeylere. Tek atıyorlar mı? Bir görmek istedim. Kaçtılar. Neyse bir daha bakarız. Ne olur Archer'ı yapmak için bir sebep olur bize. Çünkü Stone görevi ee, şart.
Şu an zaten sadece benim stone kaldı. Ee, eksilerimizi bastık bir önceki videoda. Onu da üst kısma bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Farklı görevler istiyorsanız, farklı olaylar istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ayrıca kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Ee, videolara da beğeni atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Çünkü etkileşim önemli. Etkileşim olduğu sürece e, video atmaya çalışacağım. Onlar on iki K vuruyor. Ben on K vuruyorum aşağı yukarı. Aynı. Tek atma gibi bir lüksümüz yok sanırım. Ve yedi düştü, bir düştü. Ben bunları markette saklasam e, bir dahaki olayda kullanırız. Öyle yapalım. Tabi durursa. Durur mu bilmiyorum. Bakacağız ona. Sadece iki numara kaldı. iki kart. iki numara, iki rakam. Artık hangisini tercih edersek. Bu görev güzel olmuş. Bence mantıklı bir e, olay. Çünkü iki yüz elli K hayvan görevini herkes yapabiliyor çok rahat bir şekilde. Artı beş stones'in iki rakamımız geldi. Bu güzel oldu. Şimdi buradaki kardeşimize teslim edeceğiz bunları. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini teslim ettik. Şimdi burada ne vardı? Ee, bir tane şey bulmamız gerekiyormuş. mister K. Bu da Doeler. Aa, onu da bulduk. Onu da bulduk. yüz yedi nokta doksan yedi koordinatına gitmemizi istiyor. Şimdi o koordinatı nasıl bulacağız biz? Ya da başka bir olayım var. Şöyle bir geziyorum. Olmazsa ee, telefondan kontrol edeceğim G M'nin yazdıklarını. Anahtarımızı bulduk çünkü. Anahtarımızı bulduk. O zaman bir tane daha burada N P C gibi bir şey olması. Aynen. Bir tane daha N P C var. Tam orta bölümde. Şurada haritalardan da görebiliyorsunuz. yüz altı nokta doksan altı. Buraya da tıkladık. Üçüncü kata geldik. Şimdi üçüncü katta ne yapmamız gerekiyormuş bizim? Bloody Pot'lar var burada. Burada da mı bir şey düşüreceğiz acaba? Şu sekiz kartını koyalım şeye. Şuraya. Dur bakalım. Yani bunlardan da bir şeyler kesmemizi istiyordur herhalde diye düşünüyorum. Üçüncü katta ne olduğunu hatırlamıyorum çünkü. Şurada bir arkadaş var. Kitap diyor. Aa, kitap istiyor. Evet. Merhaba Archer Y T B. Bana bir tane mister Bok ve aynen kitap istiyor. Kitabı verdikten sonra bize artı beş stone'yi verecek. Sanırım burada bir tane kitap düşürmemiz gerekiyor. Bakalım o kitabı da düşürebilirsek eğer. Artı beş, evet. Evet, artı beş stone'imizi aldık. Şöyle gidelim.
Bu güzel oldu. İşte bu. Harika oldu. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Şimdi bir daha deneyemiyoruz. Ee, bir sonrakinde olacak büyük ihtimalle. Ee, yirmi dört saat sonra tekrardan bir tane daha artı ve stone alabiliyoruz. E, bence bu daha kısa oldu, daha güzel oldu. Benim düşüncem yaklaşık bir on dakikada, e, bir tane artı ve stone'imizi aldık. Her gün bu şekilde yaparak, e, itemlerinizi yükseltebilirsiniz. Şimdi ayrıyetten şöyle bir olayımız var. Bakalım var mı? Daha gelmedi. Ee, biraz videoyu uzun tutmak için şeyi bekleyeceğim. Bilginiz olsun. Bossları bekleyeceğim. <coughs> Çok özür dilerim. Boğazlarım hala rahatsız. Gerçekten üzgünüm. Ee, şimdi ne yapalım? Bir, birkaç item daha kasalım sizle birlikte. Bosslar geldiğinde zaten ekrana yazacak. Ekranda çıkacak. Ee, buranın bossları biraz farklı. Bilginiz olsun. Tortoise Gem, e, geldi. Onu da söyleyeyim. E, Shopping Mall'a gelecek demiştim. Tortoise Gem de eksi basmanız için, e, gerekli olan bir item. Şimdi ben yine Birdsland'da aldım görevi. yirmi bir K falan bir hayvan kesmişim. E, hem hayvan keseceğim ufak tefek, bilginiz olsun. Hem de, e, bosslar çıkacak. O bossları sizlere göstermek istiyorum. E, yanlış hatırlamıyorsam dört tane falan olması gerekiyor. Onlardan da aynı şekilde gem düşüyor. Artı stone düşüyor. Artık şansınıza artı iki, artı üç, artı dört hangisi olursa bilginiz olsun. Süper ring lazım değil şu anda bize. Ee, Autocompose, e, şimdilik kalktı. Bilginiz olsun, onu da söyleyeyim. Ee, küçük bir pürüz yaşanmış yanlış bilmiyorsam. Çünkü ben de fark ettim onu. Ben de, e, G M'ye ilettim. Nasıl yapıyorsa Coronet ve Necklace'ı birleştiriyor maalesef. E, bu da sizin işinize yaramıyor artık. Hangisini, e, kodu alıyorsa önüne. Yani o yüzden bir sıkıntı yaşandı. O yüzden, e, şey yapmadı. Autocompose iptal edildi. E, yakın zamanda büyük ihtimalle tekrardan devreye girecek. Ayarları yapıldıktan sonra. E, yeni sunucuda her zaman bu tarz problemler oluyor. Bilginiz olsun. Yani bunlara da katlanmak gerekiyor. Öyle diyeyim sizlere.
Ama e, artı beş stone görevini beğendim. Bence güzel. E, diğer türlü çünkü iki yüz elli K hayvan kasmak e, bayağı bir uğraş istiyor. Bayağı bir uzun süre e, zarfında kasıyorsunuz. Bu şekilde yaklaşık bir on beş dakika içerisinde e, aslında on dakika değil de çünkü daha öncesinden ben toplamıştım ya rakamları. Bir on beş yirmi dakika sürüyor aslında ama ben e, kısa yoldan göstermek istedim. Şurada da bakın itemlerine e, soket açan kişileri yazıyor. Parsalete e, şey açmış, soket açmış mesela bir arkadaşımızın bir tanesi. Kimdir? E, ismi de yazıyordu normalde ama ismini görmedim. Drop G P C arttı. Onu da söyleyeyim. Normalde on on bir e, hayvanda, yani şöyle göstereyim. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki hayvanda bir e, G P C veriyordu. Şu anda öyle bir şey yok. Yaklaşık bir altı yedi hayvanda bir, e, bir G P C kazanıyorsunuz. Bu farm yapan arkadaşlar için gayet başarılı, gayet güzel bir olay. G P C e, biliyorsunuz her şeye lazım olacak. King olmanız için, e, donasyona yatırılmanız için lazım olacak. Ayrıyetten item satışı başladı. İtemler satılıyor şu anda e, oyuncular tarafından. Onu da bir gösteririm ben sizlere. E, dediğim gibi boss çıkarsa e, önceliğim boss. E, boss'a gideceğim. Onu da e, hangi bosslar var, neler var onu göstereceğim. Yaklaşık bir on üç dakikamız oldu. E, yarım saate tamamlamak istiyorum çünkü videoyu. Böyle çok kısa videolar atmak pek e, şey değil, hoşuma gitmiyor. Hem konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz, güzel oluyor. E, diğer sunucumuz maalesef e, dediğim gibi bu hafta ta öyle tahmin ediyorum kapanacak yani. Çünkü tutmadı, tutturamadık. Sebebi e, arkadaşlar yazıyor işte, sebebi her şeyi verdiniz, her şeyi yaptınız. E, G M yardım etti. Aslında kimseye G M yardım etmedi. Haberiniz olsun. Asla öyle bir durum yok. E, G M sadece full artı altı bound item verdi. O da P K'nın dönmesi için, yani yeni gelen arkadaşlar sıkıntı çekmesin diye böyle bir e, adak yapıldı. O da işlemedi maalesef. Yani bu yüzden e, o sunucu biraz sıkıntıya girdi diyebilirim. Burasını da güzel yapmıştık. Full artı sekiz yaptık itemlerimizi ama maalesef cortladı. E, bosslar kaç geçe çıkıyor, ne zaman çıkıyor inanın bilmiyorum. E, onun için G M ile görüşmem gerekiyor.
Onların da saatlerini bir kenara yazsam olacak çünkü e, aklımızda bulunması gerekiyor. Hatta şurada İlker boss'a gel diye çağırdı ama biz görev yapıyorduk o sırada. E, o yüzden gidemedim. Ama dediğim gibi boss çıktığında zaten bildirim atıyor ve çok basit bir şekilde şuradaki balina gibi bir kardeşten e, gidebiliyoruz oraya. Haberiniz olsun. Sunucu kalabalık. E, şöyle göstereyim. Burada item leveli yükselten arkadaşlar var. E, bir de el levellerinizi yükseltmeniz gerekiyor. Onu da şunu da göstereyim ben size yine. Şuradakilerini yirmi yapmanız gerekiyor ki atağınız biraz daha artsın, fazlalaşsın. Ya, oynamak isteyen arkadaşlar buyursun gelsinler sunucuya. Ee, bir şekilde Türk arkadaşlar birbirlerine yardımcı oluyorlar. Haberiniz olsun. Diğer sunucuda biliyorsunuz yani ben e, Metsukrul'undan Power Expo'luna aklınıza gelebilecek bütün her konuda yardımcı olmaya çalıştım. Oldum da. E, ama maalesef oyunu bir arkadaşımızın yorumda belirttiği gibi herhalde basit buldular. O yüzden <coughs> özür dilerim. Herhalde o yüzden oynamak istemediler. Ama dediğim gibi e, burası gerçekten bir tık daha e, zor. Çünkü soket açmak vesaire basit bir olay değil. E, ilk sokette yanlış hatırlamıyorsam on iki Dragon Ball gidiyordu. İkinci sokette de şuradan Tavuk Drill var. E, bunu alıyorsunuz. Onunla yapıyorsunuz. Bir tane de olmazsa ikinciyi alıyorsunuz. İkinci de olmazsa üçüncüyü alıyorsunuz. Üçüncü olmazsa dördüncüyü, bu yediye kadar gidiyor. E, olmadığında Star Drill diye bir e, item oluşuyor. O itemle birlikte yedi tane olması gerekiyor onun. yedi tane yaptığınızda ikinci soketi açmış oluyorsunuz. Eksi bir yapmak dediğim gibi e, örnek veriyorum, Archer karakteri mi yapacaksınız? yüz yirmi levele kadar bir tane Archer kasacaksınız. yüz yirmi levelde bound olmayan itemi kendi Archer'ınıza geçireceksiniz. Archer'ı R B'ye kırdığınızda Blessed R B var. Blessed R B'yi seçerek eksi bir item o şekilde yapabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi bir tık zor, bir tık uğraştırıcı bir sunucu burası. Ama bence tutma ihtimali yüksek. Çünkü e, bağlıyor yani şunu da yapayım, bunu da yapayım, şu da olsun gibisinden oyuna bağlama gibi bir olayı var. Zaten şu anda full artı e, altı olan çok az kişi var.
O yüzden e, gelirseniz eğer onlara yetişebilirsiniz. Boss çıkmadı bu arada. Neden çıkmadı onu anlamış değilim. Sürelerini gerçekten bilmiyorum. Çıkmazsa eğer e, videoyu kısa bir şekilde bırakırız. Bakalım bu kaç K olmuş? otuz K olmuş. Dediğim gibi elli K hayvanda bir tane artı üç stoneniz var. E, ayrıyetten bir tane de günlük artı beş stoneniz kartları birden dokuza kadar tamamlayarak yapabiliyorsunuz. E, nereden gidildiğini gösterdim. Hangi yolları izleyeceğinizi gösterdim. Her gün e, yirmi dört saatte bir bir tane bir tane boss çıktı. Hemen gidelim oraya. Onu da görmenizi istiyorum çünkü. Boss dediğim gibi şuradan gidiyorsunuz. Zaten boss teleport diye bir olayımız var. Bu dagger yapmış yine kendine. Ya büyük ihtimalle şey yapacak. Ee, benim önceki sunucuda Legend Conquer diye bir karakterim vardı hatırlarsınız. Onu e, Sword, Dagger ve Agility'yi fullleyerek yapmıştım. Sadece boss e, avlamak içindi maalesef. Şu karakteri şöyle bir kenara koyalım olmazsa da. E, çünkü canı az bunun, öldürüyorlar. Değişik bir e, şey yapmış G M. Kanatları olan bir kaplan mı aslan mı? Bu tarafa dönmüyor. Bu tarafa dönse. Ha, evet. Kanatları olan kaplan tarzı, böyle aslan tarzı değişik böyle boynuzları olan bir e, boss yapmış. Hoş olmuş. Şey de güzel. Buradaki <coughs> çok özür dilerim. Buradaki ambiyans da güzel. Lan uzaktan da vuruyor. Güzel güzel. Yani ben benim hoşuma gitti sunucu. Bilmiyorum. Ee, gelmek isteyen arkadaşlar, kardeşler varsa buyursun gelsin. Yani şöyle söyleyeyim. Benim referansımla e, G M yardımcı olacağını tahmin ediyorum. Yani beni referans göstererek G M size yardımcı olabilir. Kinglik'ten düşmüşüz. Şöyle bir dokuz yüz K daha basalım biz buraya. on sekiz K G P'simiz gitsin, sıkıntı yok. Ee, benim King olması lazım. Söylemeseydin iyiydi. Şu an üçüncü sıradayız. Güzel. Artı beş görevini büyük ihtimalle İlker bilmiyor. Ee, video bittikten sonra ona da söyleyeceğim. Conquer P K var bir de. Aslında ona da girebiliriz yetişirse. Bakalım. Şu boss'u kesebilirsek eğer. Bunların, e, boss'ların canı biraz daha uzun. Biraz daha uzun sürüyor. O yüzden, e, sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Rokiye. Matkap. Büyük ihtimalle bu benim okul arkadaşım. Büyük ihtimalle geldi buraya. Ee, o da geldi buraya, öyle söyleyeyim. Diyordu çünkü gelebilirim diye. Ee, ikinci soketleri açıyor büyük ihtimalle. Bu burada dursun şimdilik. Ee, bossları dediğim gibi arka arkaya çıkarsa eğer bütün hepsini göstermek isterim. Buradaki bosslar farklı çünkü dediğim gibi ölmüyor, uğraştırıyor vesaire vesaire. Sting'imizi... Aa, Sting'i basamıyoruz. Sting'i fulllemedik değil mi? Evet. Sakin, sakin, sakin. Ne oluyor? Sakin. <laughs> Ha, çok tehlikeli. Ekran karardı falan, çok tehlikeli bu. Güzel. Bence e, ambiyans hoş. Bakalım e, ya artı iki stone gem veriyor. Herhangi bir gem. Ne verdi? Ben kestim. Artı iki stone ile tortoise verdi. Hangini istiyorsun? Tortoise. <laughs> Şu an bunlar var. Buradan da geri e, çıkabiliyoruz. Bir de hangisiydi? Gender P K mı vardı? Gender P K'ya mıydı? Hayır, bu değil. Hangisiydi? Conquer P K mıydı? Heh, evet. Tamam. Kaç geçe bitecek inanın bilmiyorum. Ee, sizlerle birlikte ben de bekleyeceğim. Ne, kapışmak istiyorsun galiba. Hayırdır? Gel. on üç K. O da artı beş galiba. Bir bakayım onunkine. Bak bak bak. Aynen o da. E, kendi <laughs> Reflekt <laughs> Reflekten kendi öldü. Warrior'un skill'i patlayınca reflekten kendi öldü. Ha, bu şey yapmış dediğim gibi. Ee, boss için ee, Trojan yapmış. Sıkıntı yok. Ee, kaçta bitiyor? Bak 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 bak. O altı K vurdu. yedi K vurdu. Ya bu sefer de bana reflekt patladı. Senin şansını seveyim. <laughs> Yo, geleceğim. Ne verdiğini burada ben de bilmiyorum. Normalde şey veriyor. Ee, para veriyor. Gold veriyor yani. on dört K. <laughs> E ben King olduğum için arkadaşlar, o Prince olduğu için ben biraz daha fazla vuruyorum ona. Bilginiz olsun. <coughs> Özür dilerim. Devam edebiliriz. Bak bak bak.
on üç K. Çok güzel vuruyor aslında. Full artı beşim. Ben de e, o da full artı beş. on üç K güzel vuruyor. Şimdi e, bir tane artı beş stone'imiz var. E, onu ring yaparım büyük ihtimalle. Çünkü Club ve Sword yani Weapon'larınki şey çok güzel düşüyor. E, artı bir, bir hunt çok güzel düşüyor. Şöyle göstereyim onu size ben. Nereye koymuştum ben artı dörtleri? Şurada. Bunlar çok e, hızlı düşüyor. Çok fazla düşüyor. O yüzden bunlara stone harcamayacağım. Normal diğer itemlerime e, harcayacağım. Öyle bence daha güzel olacak. E, bu arkadaş da Trojan yapıyordu. E, vazgeçtim dedi. Ben Fire'a döneceğim dedi. Dedim sen bilirsin. E, şu an bir tane Fire e, yapacak büyük ihtimalle. Ama dediğim gibi şeyler, ambiyanslar bence güzel. Farklı yerler görmek bence hoş. E, şuralara atlanmıyor sanırım. Evet. Şu alan içerisinde P K yapabiliyorsunuz. Şu anda çok fazla e, karakterini... Ha bu da o. Tamam, Morgana. Yapmış karakteri. Sadece buna eksi basması gerekiyor. bin yüz vuruyor. Aa bir de H P de çekilmiyor burada. Hain. Ama on bir K'yı vururum. E, attı beni de niye? Beni niye attı? Aa. Hiçbir şey de vermedi. Verdi mi? He vermiş. Çok özür dilerim. Ben şeyi e, hemen sildiğim için çok özür dilerim. bir buçuk K G P'si veriyor. bir buçuk K G P'si veriyor. Teste gidelim bakalım çünkü <coughs> bu da büyük ihtimalle benim dediğim gibi okul arkadaşım ee, Matkap diğer şeyde. Diğer sunucuda Matkap'tı. Burada da yine bir şey yapmış. Ee, evet arkadaşlar, ee, videomu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, yeni gelen olayları sizlere göstermek için e, buradayım ben. E, bence başarılı bir artı beş stone görevimiz oldu. E, bir tane Gender P K e, oldu. E, daha sonra bir tane boss kestik. O da güzeldi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın diyorum. Allah'a emanet. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.